İlizyon Yatırım kanalından herkese merhaba. Önceki videomuzda NBA Top Shot'ın ne olduğundan bahsetmiştik. NFT hakkında örnekler vermiştik. Bu videomuzda da NBA Top Shot'a üye olma taktiğinden bahsedeceğiz. Çünkü şu anda NBA Top Shot'ta ciddi anlamda yeni üyelik alımları kısıtlanmış durumda. Çok fazla üye olmaya çalışan var ve bu platform hala gördüğünüz gibi beta sürecinde, yani hala daha başlangıç sürecinde. Dolayısıyla insanlar üye olmakta zorluk çekiyorlar. O yüzden bu videoyu çekeyim dedim. Farklı bir yöntemle üye olabilirsiniz. Öncelikle şöyle ekran görüntüsü almıştım. Gördüğünüz gibi nbatopshot.com'a girdiğiniz zaman ilk olarak login'e basıyorsunuz. İkinci olarak da Continue with Google diyorsunuz. Daha sonra Gmail hesabınızla giriş yapıyorsunuz ve telefonunuza telefon numaranızı giriyorsunuz. Orada zaten çok basit step, step by step gösterecek size. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Telefon numaranızı girdikten sonra telefonunuza mesaj geliyor. O şekilde kayıt olmuş oluyorsunuz. Zaten favori takımınızı falan sorduğu zaman daha sonra da seçebilirsiniz. O an geç dersiniz. Daha sonra seçer. Onların hiçbir tanesi önemi yok. Yani bu şekilde üye olabilirsiniz. Burada insanların yaptığı hata login demek yerine sign up diyorlar. Sign up'a bastıkları zaman da diyor ki şu anda çok fazla üye alımıyla karşı karşıyayız. Üye alamıyoruz diyor. Bu yüzden biz bu yöntemi yapıyoruz. Tekrarlamak gerekirse nbatopshot.com'a giriyoruz. Login diyoruz. Daha sonra Continue with Google diyerek Gmail hesabımıza giriş yapıyoruz. Gmail hesabınız yoksa oluşturabilirsiniz. Sonrasında zaten telefon numaranızı istiyor ve telefonunuza mesaj yolluyor. Bu kadar yani. Çok kısa. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.